Fenerbahçe'de kongre zamanı. Saat 10'da başlayan oylama saat 17'ye kadar devam edecek. Fakat dün yaşanan bir durumdan dolayı benim de bazı fikirlerimde değişiklikler oldu. Normalde Ali Koççu değildim ama Ali Koç'un bu 7 yıl içerisinde yaptıklarının da çok hakkı yenildiğini düşünüyordum. Ama dün Trabzonspor Başkanı'nın açıklamalarından sonra hakem Arda kardeşlerin neredeyse düdüğü astırılacak konuma gelmişken geçen hafta Alanyaspor maçında, Fenerbahçe'nin Alanyaspor maçında herhangi bir üst düzey bir tepkinin sonucu oluşmadığı için yok bedel ödeteceğiz falan dendi ama hiçbir bedel de ödenmedi. Ne VAR hakemi ne orta hakem herhangi bir işlem yapılmadı hakkında. Bu sebeple artık yönetimin değiştirilmesi gerektiğini ve Fenerbahçe'nin hakkının korunabileceği bir ortamda başkanlık yapacak bir kişinin başkan olmasını temenni ediyorum. İyi akşamlar.